Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azım borçluyuz. Fakat yaptıklarınızı da göremeyiz. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Herkese merhaba, Memoji kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmetcan. Bugün motovlog çekiyoruz. Konumuz da deprem olacak. Videoya başlamadan önce depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Umarım bir nebze de olsun acıları dinmiştir. Öyle temenni ediyorum. Bugün deprem vlogunda şöyle bir şey yapacağız. Duygusal bir video çekmeyeceğim. Öyle arkaya fon müziği falan koymayacağım. Ne yapacağız? İskenderun'u gezeceğiz. Eski ve yeni hali olmak üzere. Ben şu an yeni halini göstermiş olacağım. Bir yandan da eski hali gözünüzün önüne derken video koymuş olacağım. Videoya eski halinin fotoğrafını koymuş olacağım. Gezdiğim, gördüğüm yerlerin. Büyük değişim olan yerlere gideceğiz. Tabii bu süreçte neler yaşadık, hala neler yaşıyoruz, onları da anlatacağım bir yandan. Evet, şimdi neredeyiz? Şu an E5 karayolu üzerindeyiz. Hemen hemen her şehirde bulunan E5 karayolu. Buradaki değişim nedir? Şimdi yollardaki bozulmayı es geçersek, buradaki değişim normalde sağlı sollu binalar vardı. Şurada hemen zaten bir yıkıntı görüyorsunuz. Orayı koyarım zaten. Sağlı sollu binaların olduğu bir yoldu. Şu an yine var tabi o binalar ama tabi birçoğu yıkıldı depremde. Depremde direkt yıkılan binalar genel olarak E5'tekiler direkt yıkıldı. Ayakta kalanlar zaten bu sağımda gördüğünüz sarı bina gibi her tarafı yıkık. Ayakta kalamayanlar da zaten şu an yoklar. Deprem zamanı direkt yıkıldı bunlar. Herhangi bir devlet eliyle yıkılmadı. Sonrasında enkazlar toplandı genel anlamda E5 karayolu üzerindekilerin.
Evet, şimdi deprem zamanında ve depremden sonra neler yaşadım onlardan bahsedeyim. Bu arada hemen giriş yapmadan önce belirteyim. Ben depremde en az hasarla atlatanlardanım. Maddi manevi herhangi bir sıkıntı yaşamadım depremde. Sadece iş yerim kapandığından dolayı depremden sonra işsiz kaldım. Onun da çözümünü bir şekilde buluruz. O yüzden kendimi şanslı sayanlardanım. Ben anlatırken bu arada bir yandan görüntüler gelecek. Eski halini görebileceksiniz. Ben anlatmaya devam edeceğim. Kendimi şanslı sayanlardanım. Çünkü maddi manevi herhangi bir sıkıntıya uğramadım. Bir yakınımı kaybetmedim. Şöyle yakınımı kaybetmedim derken en yakınlarımdan, yani birinci derece akrabalarımdan kimse çok şükür vefat etmedi ki benim ailem genel olarak deprem bölgesinde, sadece Hatay'da değil Osmaniye'de, Adana'da, Maraş'ta akrabalarım var. Biz bu bölgede yaşadığımız için genel olarak aile olarak bu bölgede yakınlarım çok. Ona rağmen herhangi bir sorun yaşamadık. Çok şükür herhangi bir can kaybımız olmadı. Evim de yıkılmadı. Yaşadığım yer hasarsız şu an. Yaşadığım ev hasarsız durumda. O yüzden bu depremin en az hasar alan insanlarından biriyim aslında. Şanslı sayıyorum kendimi. Tabii psikolojik etkileri, o korkular bizde de yaşandı. Sürekli görüştüğüm insanlardan olmasa da tanıdığım, bildiğim insanlardan vefat edenler oldu. O yüzden kötünün iyisi diyebiliyoruz. Böyle kendimizi avutabiliyoruz. Avutmaya çalıştığımız için normalde çok da sevineceğim bir durum değildir tabii ki bu. Ama kendimizi avutmaya çalıştığımız için, bir şekilde ayakta kalmaya çalıştığımız için bu şekilde avutabiliyorum en azından. Deprem zamanı elektrik su sıkıntısı ilk günden beri ben yaşamadım ama şehrin %90'ı yaşadı. Benim oturduğum bölge dağlık bir bölge ve bir site, etrafında yıkımların az olduğu bir site. Elektriğimiz kesilmedi kesinlikle. Suyumuz da zaten bizim sitemizin kendi kuyu suyu var kullandığı. Biz onu kullanmaya devam ettik. Erzak sıkıntımız da yoktu. Yani evimizde çok şükür malzeme vardı. Olmayan da sizin yardımlarınız, diğer bölgelerden gelen yardımlarla telafi ettik. O yüzden ben böyle sıkıntılar yaşamadım. Ama tabii çevremdeki yakın arkadaşlarımdan sıkıntılar oldu.
Ne tür sıkıntılar oldu? Birçoğu evlerine giremedi. Çünkü müstakil değil evleri. Hani biz de giremedik tabii. Arabada kaldık, çadırda kaldık ama onların sığınacakları bir çadır, bir araba da yoktu. Trende yatan arkadaşlarım oldu. Şehir dışına çıkmak zorunda kalan arkadaşlarım oldu. O dönem benim için en kötü dönemdi. Çünkü insanlara yardım etmek istiyorsun ama kendi ailem de evin içinde. Ya şimdi evimiz ayakta ama biz o sıra bilmiyoruz tabii. Hani o ev ayakta mı kalacak, hasar durumu ne? Algılayamıyorsun o durumları. Annemler, babam, işte ablamlar falan arabada yatıyorduk. O yüzden hani kimseyi misafir edecek durumda da değilsin. Çünkü sen de evine giremiyorsun. İlk günler biraz öyle geçti. Bir de ben çalıştığım firmanın sorumlusu olduğum için ilk günleri mecbur çalışmak zorunda kaldım. Personelleri çalışmasın diye ben çalışmak zorunda kaldım. Çünkü sorumluyum. Sorumluluğumu yerine getirmek istedim. Ve ben çalıştım. Benim için zorluydu. Yani doğru düzgün kimseye istediğin kadar yardım edemiyorsun. Yakın çevreme çok kıymet veririm. Ama elimden geleni yaptım. Tabii elimden gelen de beni tatmin etmedi. O yüzden en zor zamanlarımdı. Benim için deprem bir hafta kadar falan sürdü. Psikolojik zorluğu. Çünkü hemen hemen bütün yakınlarım şehir dışına gittiler bir şekilde. Bu psikolojiden çıkabilmek için. O saatten sonra ben rahattım açıkçası. Çünkü sadece kendimi düşünüyordum o saatten sonra. Ve ailem yanımda, ailemi düşünüyordum. Biz bize yetebildik çok şükür. Zaten dediğim gibi çok büyük bir hasar da almadığımız için depremde. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama ilk bir hafta tabii zorlayıcı oldu. İnsanları düşünmekten kafaları yiyorsun. Başka şehirde su sıkıntısı vardı. En önemlisi bence. İçme suyundan bahsetmiyorum. Normal çeşmeden akan sudan bahsediyorum. Şehir suyundan bahsediyorum. Hala da var açıkçası. Yani burada bir altyapı sorunu zaten oluştu depremden sonra. Onu geçiyorum. Ama su sıkıntısı da var. Şehir suyu yeterince gelmiyor. Bazı bölgelerde kesilmeler oluyormuş falan. Elektrik bazı bölgelerde hemen hemen her gün kesiliyor. Böyle sorunlar yaşıyorsun. Altyapı sorunumuz da şöyle, bu dönemde deprem zamanında çok yağmur aldık da son bir aydır da iyi yağmur alıyor İskenderun.
İnanılmaz bir şekilde altyapı sorunu hissediyorsun. Şu an bu gezdiğimiz her yer göl oluyor arkadaşlar. Özellikle şimdi sahile çıkıyoruz yavaştan. Sahil kısmını göstereceğim. Orası doluyor. Bizim bir anıt alanımız var sahilde hemen. Şu an tam karşımızda kalacak. Burası göl oluyor. Şu an göl değil sanırım ama yağmur yağdığında ne duruma düştüğünü size göstereceğim. Şu an görselde görüyorsunuzdur. O görseli de koyarım bulmuşsam. Şu an tam karşısı anıt alanı. Normalde insanların oturduğu, törenlerin yapıldığı bir bölgeydi. Şu an bazı günler otopark <laughs> olarak kullanılıyor. Evet, bu bozulmalar bu arada, bu yollardaki bozulma depremden kalma. Evet, daha önce İskenderun'a geleniniz varsa zaten ve hala burada yaşayanınız varsa zaten eski halini bilir. Ama ben yine de eski halini koyayım şöyle. Ha, şu su birikintisini düşünün ki bu merdivenlere kadar dolduğunu. Öyle bir yer oluyor yani yağmur yağdığında. Bu sorunu hala çözemediler. Çözemeyecekler de sanırım, öyle gözüküyor. Çözmeye de çalışmıyorlar gibi geliyor açıkçası. Böyle bir bölgeydi. Onun dışında sahil yolunda çok büyük sıkıntıları var. Bu taraftan başlayıp sonra dönüp diğer taraflara giderim. Şu an bu gördüğünüz yol bozulmaları az önce yaşadığım <laughs> gibi. Hangi birinden kaçacağını bilmiyorsunuz. Yani bu tamamen depremden sonra oldu ve hala çözülmedi. Burada giderken inişli çıkışlı aracınızın amatörlerinin sonuna kadar sınandığı bir yer haline dönüştü. Buralar da bu arada ilk günlerde özellikle göldü. Araçlar geçemiyordu. Deniz taşmıştı. Şu anda bu şekilde işte. Yine sol tarafınızda da görüyorsunuzdur. Böyle yer yer gölet oluyor. Herhangi bir müdahale edilmeye çalışılıyor mu sanmıyorum. Hiç görmedim. Göreceğe de benzemiyorum açıkçası. Ne bir Hatay Büyükşehir Belediyesi'nden ne de İskenderun Belediyesi'nin bu konularda biraz sınıfta kaldığını söylemem gerekiyor.
Deprem zamanında, deprem sonrasında da toparlanma sürecinde diğer bölge belediyeleri kadar bile çalışmadılar açıkçası bizim için. Ufak bir siyasi eleştiri yapmış olayım. Bu arada ikisi de farklı partilerde. O yüzden tarafsız gözle söylüyorum. İkisi de iş yapmıyor bence. Deprem öncesinde de iş yapmamışlar belli ki. Herhangi bir hazırlık olmamış. Deprem sonrasında da bir iş yaptıklarını görmedim. Burası Forbes AVM. Burası sağlam. Herhangi bir sorun yok. Hemen altında kafeler var zaten. Aktif olarak çalışıyor. Bir sıkıntısı yok. İlk günler yıkılacak mı kılacak diye dedikodular. O zamanlar ne yalan haberler dolaşıyordu bir bilseniz bizi korkutan. Ama gördüğünüz gibi sapasağlam yani. Herhangi bir tadilat bile geçirmeden belli bir süre sonra açıldı kullanıma. Burası Nihal Atakaş Camimiz. Denize sıfırdır kendisi. Güzel bir cami. İnternette fenomen olan bir camiydi bu zamanında. Tören alanını buraya yapacaklar işte artık. 29 Ekim kutlamaları sanırım burada kutlanacak. Buraya böyle tribün şov koymuşlar. Tek sağlam bölge bura olduğu için burayı bulabilmişler sanırım. Sahilin bir de diğer tarafı var. Asıl yıkım orada oldu aslında sahilde. Hem sonradan yıkıldı hem deprem anında yıkılanlar da oldu. O yüzden oralarda göstereyim size. Bir yandan eski hali geliyordur zaten gözünüzün önüne. Buralarda çok bir şey olmadı zaten. Buralar sağlam çok şükür. Evet, en son ben ne diyordum? Yakınlarım dediğim gibi şehir dışına gittikten sonra ben biraz rahatladım açıkçası. Sonra da ben bir şehir dışı yaptım. Biraz da kendimi rahatlattım. Belli bir süre farklı yerde kalmak ilk başlarda iyi geldi aslında. Ama sonra da ben biraz abarttım. Dedim ne kadar kalırsam o kadar iyi olurum. Bu sefer de şu tribe giriyorsunuz. Diğer bölgelerde de bayağı deprem olmaya başlamıştı hatırlıyorsanız. Bizim depremin etkisinden kaynaklı olarak. Bu bölgedeki deprem etkisinden kaynaklı olarak Konya, Kayseri falan normalde fay hattı geçmemesine rağmen sallanıyordu hatırlıyorsanız. O yüzden şöyle bir şey oldu. Ya ben İskenderun'daki evim en azından sağlamdı. Hani depreme de dayandı. İki büyük deprem gördü. Çok şükür sıva çatlağından başka bir şey yok. En azından ben o evin sağlam olduğunu biliyorum artık. Yıkılmayacağını biliyorum. Ama gittiğim yerlerdeki evlerin ne kadar sağlam olduğunu bilmiyorum. O yüzden psikolojik olarak orada da etkilenmeye başlayınca dedim ben evime döneyim en iyisi. Şu an en güvenilir yer benim evim dedim.
O yüzden evime döndüm. Şu an artçı depremler oluyor hala. Onlarda falan korkmamaya başladım. O yönden psikolojim biraz kendine geldi ama şehir dışına çıkınca daha çok korkuyorum. Mesela kaç aydır İstanbul'a gitmek istiyorum ama gidesim yok. Oradaki arkadaşlarım falan görmek istiyorum ama bir yandan da korkuyorum. Çünkü bir deprem bekleniyor orada da. O yüzden bir daha aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Pek de gidesim yok. Biraz korkuyorum açıkçası. Öz eleştiri yapacak olursam depremle ilgili ben bunca zamandır bu kadar büyük bir depremin beklendiğini bilmiyordum. Doğduğumdan beri bu bölgede yaşıyorum ben. Ama bizi böyle büyük bir depremin beklediğini bilmiyorum. Herhangi bir hazırlık yapmadık açıkçası. Çoğu insan bilmiyordu, emin olun. Bu bölgede yaşayanların birçoğu bilmiyordu. Yani neye uğradığımızı şaşırdık. Ve kimsenin, hemen hemen kimsenin deprem çantası dahi yoktu. Evlerini sağlamlığını kontrol ettirmeye geçtim. Deprem çantası bile yoktu. Öyle dümdüz sokaklara çıktı insanlar. Rezillik çektik. Yedekte bir suyumuz bile yoktu açıkçası. Sen yol veriyorsun da ben vermiyorum ona yalnız. O yüzden o yönden sınıfta kaldığımızı söyleyebilirim. Buraya Allah'a çok şükür ki her yerden, şu an bunu izleyenlerden, gönderenden, göndermeyenden hepsine Allah razı olsun. Her yerden yardım geldi. Yani deprem zamanında yediğim yemeği ben normal gündelik hayatımda yemiyordum. Onda da şöyle bir şey var. Açgözlülükten değil. İşte bu yalan haberlerden hep bizi kandırıyorlar. Böyle şey diyorlardı. İşte bir daha erzak gelmeyecek, bir daha işte yemek gelmeyecek, yiyebildiğinizi yiyin, işte belli bir süre aç kalabilirsiniz falan filan. Hani sanki o beni o fazladan yediğim en fazla 1-2 saat daha tutar yani, sanki böyle bir ömür tutacakmış gibi. Ne bulsak yiyorduk o sıra açıkçası. Hiçbir ikramı geri çevirmiyorduk. Allah herkesten razı olsun. Giyecekleri falan gönderilen giyeceklere geçiyorum. Gerçekten yeme içme konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yaşayan da bilmiyorum yani. Çok uç bölgelerde yaşıyordur. Oralara kadar bile yardım gittiğini duydum. Şimdi sahilin diğer tarafına çıkacağım. Şuradan yıkılan yerleri göstereyim. Buralar belli bir süre trafiğe kapalıydı zaten bu bölgeler. Zaten şu an hani yıkıntı olmayan yer bile yıkılmış gibi gözüktüğü için molozların olmasına gerek yok. Bence anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bak buralarda gitmiş diye gözünüzle görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yani bu yollar tabii ki de normalde <laughs> böyle değildi. Şu an eski halini zaten koyuyorumdur. Aradaki farkı görün.
Şehir çok çirkinleşti. Yani çok güzel bir şehir. Bence İskenderun bilinen de bir yerde. Hatay deyince akla bence en çok İskenderun geliyordur. Antakya geliyordur. İskenderun iyi bir ticaret yeriydi, liman şehriydi. O yüzden güzeldi yani. Dış görünüş olarak da güzeldi. Şu an o güzelliği 1,5 dakikaymış. Onu da depremden sonra görmüş olduk. Bütün güzelliği gitti diyebilirim. Abi biz bu görüntülere biraz alıştık aslında. İlk başlarda işimiz daha çok yanıyordu ama insanoğlu bir yerden sonra alışmamız gerekiyor. Hani umarım en azından geri toparlamak için umarım. Biz ne kadar eleştirsek de onların elinden belki bu kadarı geliyordur. Umarım ellerinden geleni yapıyorlardır yani. Bence yapmıyorlar ama umarım ben hak yiyorumdur. Onlar ellerinden geleni yapıyordur. Deprem zamanı bugünleri göreceğimizi hiç düşünemiyordum. O zamanlar herkese şey diyordum işte, bir an önce gidin buradan, gidebilenler gitsin. Burada yaşam devam etmeyecek falan filan. Öyle bir psikolojiye girmiştim yani. Ama çok şükür yani şu günleri gördüğümüzde bile şükrediyoruz inanın. Yani böyle yıkımlar falan tabii ki de güzel bir görüntü değil ama ilk günlere nazaran en azından bir geçiş aşamasında olduğumuzu düşünüyorum. İlk günlere nazaran daha bir normalleştik diyebilirim. Hani eskiden ilk 2-3 ay falan insanlar birbiriyle buluştuğunda sadece depremi konuşuyordu. Şu an başka şeylerden bahsedebiliyoruz. O bahsettiğimiz şeyler de çok iç açıcı değil ama en azından deprem kaygısı eskiye nazaran daha az. Bununla ilgili tek tavsiyem şu olur. Depremle ilgili sizlere yapacağım tek tavsiye. Bizi büyük bir deprem beklediğini bilmiyordum. Halbuki televizyonlarda bas bas bağırıyorlarmış yani. Biz tabii boş boş programlar izledik. Kimseyi umursamadık falan. Başına gelmeyince bilinmiyormuş. Ama benim tavsiyemdir, siz bilin. Yani böyle bir zorluk yaşamak istemezsiniz. En azından bir deprem çantanız olsun. Evinizin testini yaptırın. Ne durumda eviniz, depreme dayanıklı mı? Onu bir görün. Benim yaptığım gibi yapmayın ya da birçok insanın yaptığı gibi yapmayın. Sonrasında pişmanlığını bile yaşamayabilirsiniz yani.
Kendimi şanslı sayıyorum dememin sebebi şu an bu videoyu çekebiliyorsam, hayattaysam bu tamamen şansımdır. Çünkü depremle ilgili dediğim gibi bilinçli bir insan değildim açıkçası. Ve bununla ilgili bir hazırlığım yoktu. O yüzden şans beni hayatta tuttu yani. Başka hiçbir şey değil. Şansım yaver gitmiş diyelim. Ya bu arada burası normalde böyle değildi. Şu an güzel gözüküyormuş bu arada. Ben de ne zamandır görmüyorum. Burası normalde büyük bir iş hanıydı. Eski halinden bence şu an daha güzel bu arada. Hani eski halinden daha güzel olan tek yer burası olabilir. Çünkü bayağı eski bir iş hanıydı. Şu an görüyorsunuzdur zaten. Şu an daha güzel gözükmüş. Eskiden çirkin bir görüntüsü varmış gerçekten. İnsanların iş yerleri burada devam ediyor. Bu şekilde konteyner kurmuşlar. Bu şekilde devam ediyor. Trafik falan var. Bunlar hep güzel şeyler. Tabii motorluya. Yani günlük yaşamına insanlar döndü diyebilirim. Yani çünkü yapacak da bir şey yok. Bir yerde yaşama tutunmak zorundasın. Yaşıyorsan kıymetini bilmek zorundasın. Olması gereken de bu. İnsanlar günlük yaşantılarına devam ediyorlar. İskenderun biraz kalabalıklaştı diye Ares videosunda da söylemiştim. Antakya'nın durumu daha hiç görmedim açıkçası. Çok da gitmek istemiyorum ama çok da bildiğim bir yer değildi zaten. Daha öncesinde çok gitmemiştim. O yüzden çok fark anlayacağımı düşünmüyorum. Hani Antakya daha çok hasar almış buraya nazaran. Hatta diğer bölgelerdeki ilçelere nazaran en iyilerden biri İskenderun. O yüzden insanlar buraya yerleşmeye başladı. O bölgedeki insanlar ayakta kalabildiği için. Bir de dediğim gibi burası liman şehri. Buradaki çalışmalar bence daha hızlı sürüyordur diye tahmin ediyorum. Birçok yeni yapı yapıldı sonrasında. Çünkü bir yerde devletin ihtiyacı var buraya. Burası ticaret yeri. Firmaların falan ihtiyacı var. O yüzden bir nebze de olsa iş imkanı falan buralarda daha çok. O yüzden de insanlar buraya yerleşiyor. Benim tabii bu fikrim. Böyle bir teyidim yok. Ama bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Evet, şimdi bu videoyu şöyle yapacağız. İki part şeklinde yapmayı düşünüyorum aslında. Bu videoda normalde yaşadığım bölgeden başlayacaktım fakat kamera kaydı almamış. O yüzden biraz daha ilerisinden başlattım. Diğer videoda onları da gösteririm. İki part şeklinde yaparım. Zaten tek videoda bütün İskenderun'u gezemem. Yani gezsem bile çok uzun sürer. O da sıkabilir. O yüzden iki video halinde yapmak istiyorum. Gezmediğim yerler var. 2-3 bölge daha var. Yıkımın çok olduğu yerler var. Oraları da göstereceğim diğer videoda. O yüzden şimdilik buranın kapanışını yapmış olalım. Zaten havada karardı. Bu saatte net bir çekim alamayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler diliyorum. Kendinize dikkat edin.